Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri. Bu yıl TYT denemelerine de yeniden sıfırdan başlıyoruz ama önce Furkan'ın söyleyecekleri var.
Merkeze Teğet İlhan Hoca bana selam söylemiş. Aleyküm selam.
İlhan Hoca'yı tanıyor musun?
Canlı yayınlarına geliyordu.
Canlı yayınlarda. Evet, vişne burun. Vişnenin suyunu temizlememişsin sabahki. O zaman tamam mı, söyleyeceğim bu kadar.
Evet.
Kalple gönderebilirsin istersen İlhan Hoca'ya. Tamam. Evet. Evet sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri, geçen yıl biliyorsunuz 20'nin üzerinde TYT online denemesi yaptık. Yalnız bu denemeler benim başka kitap ve kaynaklardaki yazdığım sorulardan seçilmişti. Bu açıdan size PDF'sini veremedik. Bu yıl online denemeleri PDF ile yapacağız. Online olarak yapmayacağız. Yani siteden PDF'sini indireceksiniz, yapacaksınız. Daha sonra istediğiniz zaman bitirince gelip buradan sorusunu, çözümünü izleyeceksiniz. İlk 1, 2, 3, 4, 5 tane denememiz konu tarama şeklinde olacak. Çünkü henüz konuları bitirmemiş olacağız. Kampla beraber gelecek. 5'ten sonraki denemelerimiz size normal tam deneme, yani tüm TYT'yi kapsayacak şekilde olacak. İlk denememiz kimya bilimi, atom ve periyodik sistem. Yani işlediğimiz 3 konuyu kapsayan 7 soru. TYT denemeleri her hafta devam edecek. Daha sonra AYT konularına geçtiğimizde de AYT taramaları başlayacak. AYT de yine haftada bir tane olarak sürekli başta tarama, sonra deneme olacak şekilde karşınıza gelecek. AYT konuları büyük ihtimalle Eylül gibi başlar. Eylül gibi onun programını da size yine sunarım. TYT denemesi de şu andan itibaren her hafta bir tane, her hafta bir tane diye düşünebilirsiniz. TYT PDF'lerin içinde kamp dosyası var. Kamp dosyasında hangi hafta hangi gün TYT denemesi gelecek, oradan tarihini de indirebilirsiniz. Bunun dışında haftada ekstra bir tane daha deneme istiyor musun? Bunu sadece şu kadar fiyata almak istiyor musun gibi bir reklam konuşması yapmayacağım tabii.
Evet.
Bildiğiniz gibi katıla da haftada bir deneme veriyorum. Yani 4 ayda 4 deneme veriyorum. Burada maksat o denemeyi satın almanız değil. Katılda asıl maksadım bana destek olmanız. Yani katılı açmamdaki sebep ayda 4 deneme ve bu 4 denemeyi size işte 2,5 liraya, 5 liraya, 10 liraya satıyorum demiyorum. Katılda verdiğim 4 deneme sadece katıla üye olan öğrencilere bir hediyem. O para karşılığı değil. Onun bir hediyesi. Her ay sadece o ay katılanlar alabilecek onu. Ancak katıldaki asıl maksadım bana destek olmanız, abone olarak, beğenerek, yorum yaparak destek verdiğiniz gibi. Katıldan da destek verirseniz, yani kanaldan aldığım geliri arttırırsanız ben de buraya daha fazla vakit ayırıp sizin için daha fazla işler yapabileceğim. Mesela geçen sene piyasaya verdiğim, sattığım sorulardan seçip size online deneme yapıyordum. Bu piyasaya sattığım sorular olduğu için size PDF'si veremiyordum. Geçen sene 8-9 binlerden 27 binlere büyüttünüz. Bu sene ben 3 gün dışarıda çalışıp 3 günümü tamamen bu kanala ayırarak size her hafta bir deneme verebiliyorum. Bu denemelerin PDF'sini ücretsiz olarak size veriyorum. Sizin için sıfırdan yazıyorum. Siz bu denemeleri PDF olarak indirip çözüp çözümlerine ulaşabiliyorsunuz. Bunun gibi siz beni büyüttükçe ben de sizin için daha güzel, daha faydalı ve daha ücretsiz, daha ücretsiz olmaz. Yine ücretsiz ve daha güzel işler yapabileceğim. Hocam çok uzattın, evet biliyorum. İlk TYT denemesinin çözümü. Neyi ne için yaptığımızı açıkladım. Bundan sonrakileri uzatmayacağım. Tamam, kızmayın. O zaman hadi geçelim mi?
Baba
Hadi ilk denemenin çözümüne geçelim. Furkan bir şey diyor. Efendim Furkancığım.
ya ilk yüklerlerse PDF'yi ilk önce sonra yaparken izlerlerse senden kopya çekerlerse
Sıkıntı yok, çekebilirler. Bir şey yok ki. Sonuçları bana gelmiyor. Herkes sonucunu kendi biliyor.
sonra size gösterirlerse
Ama herkes sonucunu kendi biliyor. Bana gelmiyor ya. O kendi kopyasını çekmiş. Kendini kandırmış olur.
ve
Sınava ben girmeyeceğim ya. Bir sene boyunca cevap anahtarına bakabilir ama sınava girdiğinde bunu yapamayacağı için zararını kendi çeker.
hayır.
Ben çekmem yani. Benim için öyle bir sorun yok.
Ve kendi öğrencin olursun.
Ama babacığım fark etmiyor. Yani kendi oğlum da olsa bunu yaptığında bir sene boyunca kendini kandırır. Bir sene boyunca kimyadan full yapar ama sınava girdiğinde kimyadan hiç net çıkaramaz. Cezasını ben değil o çekmiş olur. Yani benimle ilgili durum değil bu. Yani tabii sen bile olsan öyle sonuç, bana ne kendi öğrencim başkasının öğrencisi ki onların hepsi de benim öğrencim zaten.
Ben mi? Aha.
Online olması bir şey değiştirmiyor.
Hey, ben
Burada kendi kendine ya YouTube'da çok olmuyor iş. YouTube'da herkes çalışmayı bilen, çalışmayı seven insan geliyor. Yüz yüze de yapabiliyorlar ama sene sonunda sınava girip yapamayıp düşük başarı elde ettiklerinde yine kendileri çekiyorlar zararlarını.
yapmıyorum kopya.
Tamam hadi o zaman sen git sorularını çöz, ben de bunu çözeyim. Çok uzattık bak, kaç dakika oldu giriş.
<laughs>
Hadi görüşürüz.
5 dakika olmuş.
Evet, hadi ilk deneme kimya bilimi atom periyodik sistemden oluşan ilk tarama, artık bu TYT taramasını çözelim. Birinci sorumuz elementler ve bileşikler hakkında verilen bir kimya bilimi sorusu. Kimya biliminden kimyanın sembolik dili hakkında bir soru. Element ve bileşikler hakkında verilen ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Her ikisinin de şartlar değişmediği sürece erime kaynama noktası değişmez. Arkadaşlar elementler de bileşikler de saf maddedir ve saf maddenin şartlar değişmediği, şartlar dediğimiz sıcaklık basınç değişmediği sürece erime kaynama noktası değişmez. Örneğin su bir atmosfer basınçta hep 100 derecede kaynar. Hep 0 derecede donar. Ama tuzlu su için öyle değil. Tuzlu suda tuz oranı değiştikçe sen dış basıncı değiştirmesen de erime noktası, kaynama noktası, yoğunluğu değişir. Yani şartlar değişmedikçe erime kaynama noktasının değişmemesi element ve bileşik gibi saf maddeler için doğruyken karışımlar için yanlıştır.
2. Ha, bu arada arkadaşlar videonun başında söylemeyi unuttum. Bu denemeleri çözseniz de çözümlerini mutlaka izleyin. Çok uzun sürmeyecek zaten. Çünkü bunları çözerken bazen önemli püf noktalardan bahsediyoruz. Soruya yaklaşım tarzınızdan, olması gereken yaklaşım tarzınızdan bahsediyoruz. Yani salt sorunun bilgisini verip geçmiyorum deneme çözerken özellikle. Size faydası olacak şeyler de sunmaya çalışıyorum. O yüzden mutlaka deneme çözümlerini izlemenizi tavsiye ediyorum. 2. Bileşikler kendini oluşturanların özelliğini taşımazlar. Evet arkadaşlar, bileşikler birden fazla türde elementin kendi özelliklerini kaybederek ve sabit oranda birleşerek oluşturduğu yeni maddelerdir. Dolayısıyla bileşikler kendini oluşturanların özelliğini taşımazlar. Doğru bir ifade. Elementler sembollerle, bileşikler formüllerle gösterilir. Doğru. Elementler formüllerle de gösterilebilir H2O2 eski ama sembolle mutlaka gösterilir. Formülle de moleküllü elementler gösterilir. Yani tüm elementler formülle gösterilmez. Ama tüm elementler sembolle gösterilir. Tüm bileşikler formülle gösterilir. Birinci soru için her üçü de doğru. Cevabımız E seçeneği. İkinci soru geçen sene MSÜ'de çıkan sorunun benzeri bir cam malzemeyi soruyor. Adı mezür olan laboratuvar malzemesi hangisi? Özel adı mezür olan laboratuvar malzemesinin diğer adı dereceli silindirdi. Dereceli silindir. Dolayısıyla dereceli ve silindir şeklindeki kap C seçeneği. A seçeneğindeki hassas sıvı almak için kullandığımız pipet, hassas sıvı ölçümü 3-5 mililitre. B seçeneği geçen sene MSÜ'de çıkmıştı. Büret. Aşağıdaki D seçeneği bakın hemen hemen elimde de var. Benim şey içmek için kullandığım, soğuk içecek içmek için kullandığım artistik bir bak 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 üçgen vücutlu artistik bir kap. Adı da böyle artistik. Erlenmeyer, böyle güzel adı var. E seçeneğine baktığımızda bu da içi dolu cam boru, sıvı çekmiyoruz. Karıştırmak için kullanıyoruz. Baget şeklinde. Bu da adlandırılıyor. İkinci sorumuzun cevabı C seçeneği. Üçüncü soruya baktığımızda arkadaşlar üçüncü soru klasik bir şey, atom sorusu, konuşamadım. Şeyde ÖSYM'de bu tip çok soru var. Bu tip soruları soruyor. Atom numarası, kütle numarası, elektron sayısı. Atomdan kütleyi çıkarıp şuraya da nötron sayısını çıkaralım. 15 eksi 31. 16 nötronu var. 20 nötronu var. Buradan da 22 nötronu var değil mi? Proton sayısı 15, elektron sayısı 18 ise iyon yükü eksi 3 oluyor. Protonu 19, elektronu 18 ise iyon yükü artı 1. Protonu 18, elektronu 18 ise iyon yükü 0 oluyor.
İzoelektronik, elektron sayısı aynı. Bir şeyin aynı olması yetmez, bir şey de farklı olacaktı. Proton sayısı farklı olan tanecikler tanıma uyuyor. Elektron koparmanın en güçlü olduğu tanecik Y'dir. Bakın hepsinin eşit sayıda elektronu var. Ancak bu eşit sayıda elektronu, yani 18 elektronu X 15 protonla, Y 18 protonla 19 protonla, Z ise 18 protonla çekiyor. En çok çeken Y. Proton sayısı arttıkça elektrona uygulanan çekim artıyor. Bu yüzden elektronu en zor Y'den koparırız. Üçü de aynı gruptadır. Hayır arkadaşlar. Periyodik sistemdeki yer nötr hallerine göre bulunur. İyon hallerine göre değil. Dolayısıyla X için 15'i dizeceksin. 2, 8, 5. 3. periyot 1A. Y için 19'u dizeceksin. 2, 8, 8, 1. 4. periyot 1A. Pardon. 2, 8, 5 nasıl 1A oluyor? Hoca 2, 8, 5 3. periyot 5A. 2, 8, 8 3. periyot 8A oluyor. Aynı grup değil. Nükleon sayısı kütle numarasıydı. Kütle numarası en büyük olan Z'dir diyor. Bakın kütle numarası Z'nin 40, Y'nin 39, X'in 31. Doğru. Taneciklerden hacmi en büyük olan, bakın hepsinin proton sayısı, elektron sayısı aynı. Elektron sayısı aynı iken protonu az olan X en az çekiyor. Dolayısıyla en az çektiği için elektronlar çekirdekten en çok uzaklaşan X, hacmi en büyük olan X, en küçük olan da en çok çektiği için Y oluyor. Sorumuz atom konusunu bayağı bir özetleyen soru olmuş. Ne dersiniz? Zor değil ama özetlediği için güzel bir soru. Beğendim. Dörde bakalım. Nötr X atomu Y atomu ile izotop, Z ile izotondur. X nötr. Yani buraya A, buraya A dedim. Burası B, burası A artı B. Y ile izotop. Y'nin burası A, burası da B değil. Z ile izoton, Z'nin de burası B, burası A değil. İzotonda nötron sayısı aynı ama yetmez, protonu farklı olacak. İzotopta da proton aynı ama nötronu farklı olacaktı. Hemen bakalım. X ile Z'nin nötron sayısı aynı olabilir. X'in nötron sayısı B. Z'nin nötron sayısı B. X ile Z'nin nötron sayısı aynı olabilir değil. Zaten aynı. Y ile Z'nin kütle numarası aynı olabilir. Bakın Y'nin A ve B'den farklı. Bunun A'dan farklı ve B. Denk gelebilir. Y ile Z'nin kütle numarası aynı olabilir. X ile Y'nin kütle numarası aynı olamaz. X ile Z'nin de kütle numarası aynı olamaz. İzotopların da izotonların da kütle numarası farklıdır ama Y ile Z'nin aynı olabilir. X ile Y'nin elektron sayısı aynı olabilir. Şimdi nötr X atomu Y ile izotop. İzotoplar için elektron sayısı aynı veya farklı diye bir seçeneğimiz yok. İzotopların elektron sayısı birbiriyle aynı veya farklı olabilir. Cevabımız 1, 2 ve 3 sevgili arkadaşlar.
Hadi o zaman kaçıncı soru? 5. soruya geçelim. 5. soru bir periyodik cetvel sorusu. 3 tane 1A grubu elementi vermiş. Lityum, sodyum ve potasyum. Üçü de alkali metal. Aynı gruptadır. İyonlaşma enerjisi yukarıya doğru artıyor. Çünkü çapı küçük olacak. Çapı küçük olacak ki elektronlar kendine yaklaşsın ve çok çeksin. En büyük lityumdur. Çapı en büyük olan en aşağıdaki potasyumdur. Üçü de artı 1 alır. Metalik aktifliği en fazla olan lityum değil potasyumdur. Metalik aktiflikten kastımız elektron verme isteği arkadaşlar. Metaller elektron verir. Dolayısıyla elektron vermeyi en çok isteyen metalik aktiflik açısından en iyi metaldir. En aşağıdaki yani potasyumdur. 5. sorunun cevabı da E seçeneği. 6 bir kesit vermiş. Kesit hakkında hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Bakın kesinlik sorusu. Atom çapı aşağı doğru artar. Aşağıdaki bir elementin atom çapı yukarıdan büyüktür. Bunun istisnası yok. Kesinlikle doğru. İyonlaşma enerjisi en büyük olan Y'dir bilemem. İyonlaşma enerjisi biliyorsunuz 5A 6A olsa X'in en büyük. 5A'nın 6A'dan büyük. 2A'nın 3A'dan büyük. İyonlaşma enerjisi de istisnamız var. Elektron ilgisi en büyük olan X'tir. Olabilir. Ama kesin değil. Eğer Y ve Z soygazsa elektron ilgisi en büyük olan X'tir. Ama Y ve Z 7A ise elektron ilgisi en büyük olan Y'dir. Dolayısıyla yalnız bir kesin doğru. Periyodik cetvelin istisnaları hakkında son 12 yılda çıkmış soru çok az. Önemli istisnalar çıkmış. Çok böyle ayrıntılı istisna çıkmamış ama bu çıkmayacağı anlamına gelmiyor çünkü müfredatta var. Son sorumuz yine periyodik sistem hakkında. Diyor ki X, Y3'teki X ve Y izoelektronik. X'in artı 3, Y'nin eksi 1 olduğunu biliyorum. Elektron sayıları da 10'muş. 10'a 10. O zaman Y9, Y bilmem gereken bir element flor. Çünkü periyodik sistemde eksi 1 alan artı alamayan tek element. X13, X'te 3A'nın ikinci elementi alüminyum amfoter. Hem asit hem bazla tepkimeye giriyor. Nötr X elementinin atom çapı Y'den daha büyüktür. Nötr X elementi 3. periyotta 2, 8, 3. Nötr Y elementi 2. periyotta 2, 7. Bak X şu 2, 8, 3. Y şu 2, 7. X'in çapı Y'nin çapından tabii ki büyüktür. Gayet doğru. Y elementi halojenlerin elektron ilgisi en büyük olan elementi değil, elektronegatifliği en büyük elementidir. Elektron ilgisinde istisnamız vardı. Elektron ilgisi en büyük olan klordu. Klorun da atom numarası 17 arkadaşlar. 9 değil. Florun elektronegatifliği en büyük. Tüm periyodik sistemde. Halojenler arasında iyonlaşma enerjisi en büyük ama elektron ilgisi en büyük değil. Buna dikkat edelim. X elementi 3. periyot toprak metaldir. Evet, X elementi 2, 8, 3 3. periyottadır. Toprak metaldir. Aynı zamanda amfoterdir. Toprak metaller grubunun en küçük üyesi evet en küçük üyesidir ya. Bor toprak metali değil ya. En yukarıda bor var ama borun altında alüminyum var. Bor bir yarı metal olduğu için boru saymazsak en küçüğü alüminyum diyebiliriz. Cevabımız 1 ve 3 oldu. C seçeneği oldu sevgili seyirciler.
Evet, birinci denemenin çözümü burada bitti. İlk denemeyi yayınladığımda dördüncü sorunun cevabını yanlış vermişim arkadaşlar. Dördüncü sorunun cevabı şu an sizden indireceğiniz PDF'de doğru olarak karşınıza gelecek. Bundan sonra her hafta TYT konularımız bitinceye kadar tarama, bittikten sonra deneme, AYT bitinceye kadar AYT taraması, AYT bittikten sonra da AYT denemesi sizlerle olacak. Katılı abone olanlar için her hafta birer deneme daha gelecek. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, kısacası kanalı büyütmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.